Sümbül Ağa.
Emredin hünkârım.
Hürrem Hatun'u hazırlayıp odama gönderin.
Hürrem?
Rutenyalı cariye Alexandra, onun adı Hürrem. Ne oldu be adam?
Hürrem cezalı hapiste hünkârım.
Ne cezası? Kim verdi ona bu cezayı? Kimin haddine?
Vay,
Konuşsana!
Valide Sultan Hazretleri verdi.
Tez git çıkar onu oradan.
Bakma yüzüme gel! Emriniz olur hünkârım. Allah'ım!
Vay Sümbül!
Ödümü kopart.
Niye kanat taktın uçuyorsun?
Hürrem'i çıkaracağız. Hünkârım duymuş.
Ya Valide Sultan duyarsa?
Siz Valide Sultan'ı dinleyin, ben hünkârımı. Daye Hatun'um. Kanatsız uçmak istemiyorsanız benimle gelin. Benimle gelin. Kalk.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Baş! Cevvali mazenderen. Seni hünkâr kurtarıyor, hünkâr. Alın şuna. Yürü.
Nasıl olabilir bu İbrahim? Senin neden haberin yok?
Hünkârım benim hareme girip çıkmam yasak. Nasıl haberim olsun? Kadınlar arasında bir şey olmuş.
Olacak İbrahim. Sen bu mührü taşıyorsan, benim has oda başımsan orada kuş uçsa haberin olacak. Olmazsa senin zaafın sayarım.
Hürrem'i hemen soyun, temizleyin, paklayın. Çabuk. Çabuk çabuk.
Hürrem nerede kaldı ki bu kadar perişan olmuş Sümbül Ağa?
Çok merak ettiysen seni de göndereyim oraya.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Hürrem, aç gözünü bak.
Hürrem, oyunu bırak. Bak çıktın kurtuldun artık. Hürrem, toparla kendini hadi. Kızıyorum ama. Bak sabrımı taşırıyorsun ama Hürrem. Kalk.
Hürrem? Hürrem? Geçti Hürrem. Geçti Hürrem. Geçti, dinle. Hekim çağırın, yedirin, içirin, iyi edin onu.